Evet, Emre usulü bombaya başlıyoruz. Şef Emre. İlk önce sarımsakları çekiyoruz. Böyle bol sarımsak. İstiyorsanız siz bunu dövebilirsiniz. Zeytinyağıyla yapıyorum ben bunu. Tahta kaşıkla yapın, avratla dövüşmeyin. Himalaya tuzu. Hı. Şef Emre. Evet, altını kıstık. Şimdi baharatlara başlıyoruz. Pul biber.
Ölçüsü ne?
Ölçüsü yok, ölçüsü usta ölçüsü. Kırmızı toz biber. Hı. Bu kajun çeşnisi. Bu özel bir baharat. Baharatçılarda bulursunuz. Kavuruyoruz yani birazcık şöyle baharatlar kavrulacak. Şimdi kekik. Şöyle bir tutam. Az bir şey kimyon. Karabiber. Fesleğen.
Altını kapatıyorum. Nane. Evet. Bunu kavurduktan sonra bir kaba boşaltıyorum. Bir kaba boşaltıyorum. El hareketlerine falan dikkat edin. Bunlar çok önemli. Yanlış bir şey yaptığınız zaman bu iş bozulur. Ona göre dikkat edin. Hı. Bunun soğuması için boşalttım şimdi kaba. Yani yoğurdun üstüne boşaltmıyorum. Biraz soğumasını bekleyecek. Hı. Tekrar açıyoruz. Tekrar yağ. Yağdan korkmayın, yağ. Ne kadar yağlı o kadar iyi. Ben şu şekilde poşetlerle alıyorum kuru, şeyi, kurutulmuş kırmızı biberi. Benim baharatçıda var. Şimdi bunu kavuracağız. İyice, iyice kavrulacak bu. Evde nefes alınmıyor tabii bunu kavururken.
Camı açmadım.
Sürekli çevirmeniz lazım bunu. Yoksa bazıları yanıyor, bazıları şey kalıyor. Bu videoyu da çekmemin amacı sizlerden kurtulmak. Nasıl yapıyorsun, nasıl yapıyorsun, nasıl yapıyorsun? Alın işte böyle yapıyorum. Lanet olsun. Nasıl, siz nasıl yapıyorsunuz yapın artık bundan sonrası. Bıktım usandım yani. Altını kıstım artık yanmaya başlayınca. Şimdi yavaş yavaş böyle sürekli kavuracağız. Evde, evde, evde nefes alamaz hale geleceksiniz. Aha gitti. Biberin biri gitti. Kamera olmasaydı alır içine atardım da kamera var. Altını kapattım ki çok yanmaya başladı. Şimdi içinden çok yananları alacağım. Öbürlerini biraz daha kavuracağım. Ha şurada vardı kapı. Dur dur şunun içine koyalım.
<clears throat> Nefes alamaz hale geldik. Allah'ım. Kütobası verir Ezgi. Evet, Ezgi getirdi, içine attı. Yere düşeni. Lambayı yakar mısın Ezgi? Gene kapattım. Çok fazla yanmasın diye. Bir iki hafta sonra çiğ köfte nasıl yapılır onu göstereceğim size. Gene altını kapattım. <coughs> Aman Allah'ım. Evet. Öleceğiz. Ne? Maske mi? Abo, öleceğim öleceğim. Maske taktık şu anda. Biraz yanmazsa da tadı olmuyor. Yani birazcık o yanık tadısı, tadı gelecek yani. O yüzden biraz yakıyorum ben. Burada tabii yoğurt çok önemli. Yoğurdu kendinizin özel süzülmeniz lazım. Öyle marketten alınan süzme yoğurtla güzel olmaz. Baştan söyleyeyim. Bir kilo süzme yoğurt bu. Çok süzüldüğü için birazcık böyle ev yoğurdu tadında olan bir yoğurttan biraz cıvıtacağım. Evet.
Ellerimi yıkadım soruyorsanız Ezgi'nin gülüne göre. Hala biraz daha katı gibi. <clears throat> Şimdi cıvık oldu. Bir tane tadına bakalım. Ya bu şekilde bile muhteşem. Hele cipsle muhteşem oluyor bu. Eli üzerine katıyoruz. Tabii ne kadar acı sevdiğinize göre değişir bu. Ortalığı batırdım bu arada. Evet evet böyle iyi oldu. Hı. Allah'ım karnım acıktı. Evet, olay bu. Bitti. Bundan sonra beni kimse aramasın, iyi mi? Gözünü seveyim. Herkes bu şekilde yapsın. Olay bu. Başka bir şey yapmıyorum. Başka bir gizli sırrım falan yok. Ha.